Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm. Muhterem kardeşlerim, hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum Yüce Rabbimden. Ee, çok şükür Allah'ımıza, Rabbimize ee, bir İslam ilmihali dersinde daha birlikteyiz. Orucu bozan ve bozmayan tedavi yöntemlerini okuyor idik ve en son nereye okumuşuz onu bir hatırlayalım da. Evet, buradan önce anesteziyi okumuşuz, kulak damlası ve kulağın yıkattırılmasını okumuşuz, fitil kullanmak ve lavman yaptırmayı okumuşuz ve iğne yaptırmak, hastaya serum ve kan vermek başlıklı bölümde de kalmışız. İğnenin orucu bozup bozmayacağı kullanılış amacına göre değerlendirilebilir. Ağrıyı dindirmek, tedavi etmek, vücudun direncini arttırmak, gıda vermek gibi amaçlarla enjeksiyon yapılmaktadır. Gıda ve keyfi verici olmayan enjeksiyonlar, yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden orucu bozmazlar. Ancak gıda ve veya keyif verici enjeksiyonlar orucu bozar. Hastaya serum veya kan verilmesi de aynı hükme tabidir. Tabi burada farklı bir açıdan değerlendirilmiş olay. Aslında şu noktada da ihtilaf var. Yani vücuda hariçten bir şeyin girmesi, dahil edilmesi, zerk edilmesi orucu bozar mı, bozmaz mı? İşte kimi alimler doğal yollardan, tabii yollardan girdiği takdirde bozacağını ama doğal olmayan, tabii olmayan, yani vücudun açılan bir damar yoluyla veya vücutta açılan bir yarayla gibi diyelim, girenlerin ise orucu bozmayacağına kanaat getirmişler. Kimisi de her halükarda bozulacağını ifade etmişler. Yani kısaca özetleyecek olursak, vücuda dışarıdan giren her şeyin hangi yolla girerse girsin orucu bozduğuna kanaat getiren ilim adamlarımız var, fakihlerimiz var. Dışarıdan vücuda doğal yollardan gire, girdiği takdirde orucu bozdu ama doğal olmayan yollardan, sonradan açılan yollardan girenlerin orucu bozmadığına dair kanaat getiren ilim adamları var. Buradaki değerlendirme ise farklı. Yani buradaki değerlendirme biraz daha karma gibi gözüküyor. Yani vücuda dışarıdan giren, doğal olmayan, yani sonradan açılan yollardan giren malzemelerin de kullanım amacına göre değerlendiriyor.
Eğer gıda özelliği taşıyorsa bozar veya keyif vericiyse bozar. Gıda özelliği taşımıyor, keyif verici değil, ağrı dindirmek, tedavi amaçlı ise o takdirde bozmaz şeklinde bir tespit yapılmış ve bu şekilde biz de sizlere aktardık. İkin, diğer bir madde diyaliz. Burayı videoyu durdurup buradan okumanızı rica edeceğim. Yine burada da videoyu durdurup diyalizle alakalı bölümü okumanızı rica edeceğim. Arzu edenler tabii ki. on ikincisi anjiyo yaptırmak. Bununla alakalı da tıbbi açıklamalar bunlar. Hani özel, e, istisna e, durumlar bunlar. Her gün gündelik olarak herkesin karşılaşmadığı durumlar. E, bundan öncekileri okudum ama baktım sonra şeyi bitirmek zor olacak. E, oruçla alakalı bölümü bitirmek zorlaşacak. O yüzden buralara videoyu durdurup kendiniz merak edenler okuyabilirler. Biyopsi yaptırmak ve peşinden kan vermek. Ha, bu kan vermek çok sık sorulan ve hemen hemen birçoğumuzun da karşılaşabildiği bir durum. Bakalım. Kan vermenin orucu bozup bozmayacağı konusunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hacamat yapanın ve yaptıranın orucu bozulur hadisinden hareketle bazı İslam bilginleri kan vermekle orucun bozulacağını söylemişlerdir. Din bilginlerinin çoğunluğu ise Hazreti Peygamber'in oruçlu iken hacamat olduğuna dair rivayeti esas alarak kan vermenin orucu bozmayacağını söylemişlerdir. Bu iki hadis ve diğer rivayetler birlikte değerlendirildiğinde hacamat yapanın ve yaptıranın orucu bozulur hadisinin hacamat yapanın ve yaptıranın, yaptıranın orucu bozulma tehlikesiyle karşı karşıyadır şeklinde anlaşılmalıdır denilmiş. Zira hacamat yapan kişi emerek kanı aldığı için boğazına kan kaçma ihtimali, hacamat yaptıranın ise zayıf düşeceğinden yeme içme zorunda kalma ihtimali bulunmaktadır. Nitekim Enes bin Malik de hacamat yaptırmanın oruçluyu zayıf düşüreceğinden dolayı hoş karşılanmadığını söylemiş. Bu itibarla sonuç olarak oruçlu iken kan vermek orucu bozmaz. Merhem ve ilaçlı bantlar orucu bozar mı? Deri üzerindeki gözenekler ve deri altındaki kılcal damarlar yoluyla vücuda sürülen yağ, merhem ve benzeri şeyler emilerek kana karışmaktadır. Ancak cildin bu emişi çok az ve yavaş olmaktadır. Diğer taraftan bu yeme içme anlamına da gelmez. Bu itibarla deri üzerine sürülen merhem, yapıştırılan ilaçlı bantlar orucu bozmaz denilmiş. Bakalım devamında ne var?
Oruçluya mekruh olan şeyler. Bir şey tatmak. Mesela kadının eşi yemeğin tuzunun az veya çok olmasından dolayı kendisini rahatsız ederse, kadın bir şey yutmadan diliyle yemeğin tuzuna bakabilir. Tabii onu tadına baktıktan sonra da tükürmesi. Yemek pişiren ücretli de böyle. Ücretli olarak aşçılık yapıyor, yemek pişiriyor. Hani o da yutmadan yemeğin tadına bakabilir. Ama bunu keyfe keder yapmak uygun değildir. E, yutmasa dahi bir zaruret yoksa mekruh işlemiş, uygun olmayan bir iş yapmış olur kişi. Gereksiz olarak bir şey çiğnemek. Çocuğu için bir şey çiğnemesi gereken kadın bu işi yapacak başka bir yol bulamazsa küçük çocuğunu korumak maksadıyla çiğneyebilir. Yani bebeğine bir şey yedirecek ama bebeğin onu çiğneme şansı yok. Ee, annenin çiğneyip de ağzına vermekten başka çaresi yoksa elbette ki orada bir zaruret söz konusu, o yapabilir. Ama yutmuyorum diye de bir insanın ağzında e, gereksiz yere bir şeyi çiğnemesi uygun değil. Kendine güveni olmayan kimsenin hanımını öpmesi, sarılması vesaire. Hani işi ileriye götürebilecek tehlikesi varsa bunları yapmasın, bu mekruhtur. Tükürüğünü ağzında biriktirip yutmak, kan aldırmak veya ağır bir işte çalışmak gibi kendisini zayıf düşüreceğine kanaat getirdiği bir iş yapmak. Zayıf düşürmeyeceğine kanaat getirirse o takdirde mekruh da değildir. Oruçluya mekruh olmayan şeylere bakalım. Gül ve misk gibi şeyleri koklamak. Koku veren herhangi bir çiçeği koklamak, bunlar mekruh değildir. Ha bu püskürtülen, yani sıvı olarak veya gaz olarak içine çekilen farklı. Bizim burada söylediğimiz doğal. Hani esansı sürüyorsun da misk veya amber veya ona benzer herhangi bir esans sürüyorsun da onun kokusu burnuna geliyor. Bu koku oruca zararı var mı? Yok. Mekruh mu? Hayır. Gül kokladım, menekşe kokladım, reyhan kokladım. Yani doğal olarak kokan bir çiçek veya bitki kokladım. Bunda herhangi bir kerahat söz konusu mu? Hayır. Gözüne sürme çekmek? Hayır. Mekruh değil bunlar. Kendisinden emin olmak kaydıyla e, hanımını veya hanım kocasını öpmek. Bunda bir kerahat yok. Misvak kullanmak, dişlerini temizlemek, ağzına su alıp çalkalamak. Abdeste yapıyorsun çünkü bunu, değil mi? Yani o mekruh mudur? Hayır, değildir. Ama tabii ki bunu abartmamak da lazım. Burnuna su çekip sümkürmek, e, abdeste yaptığımız için bu da mekruh değil. Sıcak yaz günlerinde işten geldi veya çalıştı, adam yorgun e, veya aşırı derecede sıcaktan dolayı fenalaştı, serinleme ihtiyacı hissetti. Duşa girse, bugünkü ifadesiyle yıkansa bunda bir sakınca var mı? Hayır, yok. Ha bunları, yani bu söylediklerimizden bazılarını mekruh gören alimler olmuş.
Ama genel kanaat burada yazandır. Yani güzel koku koklamanı oruç, oruca ters görmüş bir alim. Demiş ki ben uygun görmüyorum. Neden? Çünkü oruç işte nefsin hoşuna giden şeylere engel olmaktır. Güzel bir şeyi koklamak da böyledir gibi hani yorumlar ve itirazlar var. Ama genel kaide, yani genel kabul bunların mekruh olmadığıyla alakalı. Peki oruçluya müstahap olan şeyler nelerdir? Yani oruçlunun yapması güzel olan, faydalı olan, tavsiye edilen, hoş görülen şeyler nelerdir? Bir, sahura kalkıp yemek yemek. Sahur yemeğini biraz geciktirmek, yani vaktin sonuna doğru bırakmak. Yemeği şüpheli bir vakte kadar geciktirmek uygun olmaz tabii ki. Acaba vakit çıktı mı çıkmadı mı dedirtecek bir noktaya kadar ertelemek de uygun değil. Güneş battığı iyice anlaşıldıktan sonra iftarda acele etmek. İftarı namazdan önce yapmak da müstahaptır. Bakın, iftardan kasıt orucu bozmak, orucu açmaktır. Akşam yemeği değil. Bizler burada akşam yemeğiyle iftarı birbirine karıştırıyoruz. İftar, orucu bozacak herhangi bir şey yapmak. Yani bizdeki ifadesi orucu açmak. Bir yudum su içseniz, bir tane hurma yeseniz orucunuz bozulur mu? Yani oruç bozulmuş, oruç açılmış olur mu? Evet, olur. Ha, öyleyse iftardan bunu anlayalım. Akşam yemeği, bizim kültürümüzdeki akşam yemeği ile iftar etmek, yani oruç açmak aslında birbirinden ayırmak gerekiyor yanlış algılandığından dolayı. Neden? İftarda acele edeceksin. Sofra hazırsa önce yemeği yiyeceksin, namazı erteleyeceksin diye bir kanaat var bizde. Yanlış anlaşılan bir kanaat var. Şöyle ki, bunu görev yaptığımız yerlerde de tecrübe ettik. Bazen sohbetlerimizde de paylaştık. Cemaatimiz mesela akşam namazında çok acelecidir. Hemen namaza durulmasını ister. Yani ezanın hızlı hızlı okunup, ezan biter bitmez kâmet getirilip hemen hızlı ve seri bir şekilde okunarak da akşam namazının edasını ister. Çünkü akşam namazının vaktinin çok dar. Dolayısıyla bir an evvel kılınması gerekli bir namaz olduğunu söylerler. Tamam, eyvallah. Bu hususta bir, beni uyaran bir amcamız vardı, sevdiğim, güleç yüzlü, güler yüzlü bir amcamız. Bir gün böyle söyledi. Ya hocam dedi, işte bak akşam ezan okunur okunmaz farzın kılınması lazım, işte şu kadar zaman geçmemesi lazım arasında falan dedi. Ben de ona gülerek dedim ki ben sana bunu Ramazan'da hatırlatırım dedim. O da güldü, gülüştük öyle. Sonra Ramazan-ı Şerif geldi.
Ramazan-ı Şerif'te ne oldu biliyor musunuz? Akşam ezanı okunuyor, oruç açılıyor, çorbalar yeniliyor, yemekler yeniliyor, pilavlar yeniliyor, mantılar neyse, salatalar, hoşaflar, ondan sonra çay, ondan sonra çayla gidiyor meyve veya yemiş neyse geliyor. Yani abdest alırsan zaten zor da yatsı ezanına yaklaşık yirmi dakika, yirmi beş dakika kala akşam namazı kılınıyor. E ne oldu? Hani akşam ezanı okunur okunmaz namazın kılınması gerekiyordu. Uzatmamak, geciktirmemek gerekiyordu. Hem de Ramazan'dayız yani. Ha, şimdi bakın yapılması gereken, doğru olan, tavsiye edilen şudur.
Zekat, vererek doymanın, paylaşarak çoğalmanın adı. Verince azalmaz, paylaşınca ziyan olmaz diyen peygambere iman etmenin tadı. Paylaş. Bu anlayışla Tanzanya'dan Myanmar'a, Suriye'den Arnavutluğa kadar dünyanın dört bir tarafına Hızır bereketi götürüyoruz. Bu anlayışla afetzedelerin imdadına koşuyoruz. Atıldı. Camilere imam, okullara öğretmen, üniversitelere hoca oldu. Zekat ve fitre bağışlarınızla İslam düşüncesini destekliyoruz. Burs programlarımızla Türkiye'de ve Almanya'da lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde öğrenim gören binlerce öğrenciye eğitim desteği sağlıyor ve geleceğimizi inşa ediyoruz. Toplumumuza öncülük edecek yetişmiş insan kaynağına ihtiyacımız var. Hukuktan mimarlığa, öğretmenlikten mühendisliğe varıncaya kadar farklı alanlarda eğitim gören gençlerimize ev sahipliği yapıyor, onları madden ve manen destekliyoruz. Mekke, Medine ve Kudüs ziyaretleri binlerce gencimizin hayatında adeta birer dönüm noktası oldu. Zekat, severek verilen, yürekten ödenen kardeş hakkıdır. İnsanı hırstan, tamahtan, bencillikten ve cimrilikten koruyan kalkandır. Zekatın bereketli eli nice yetimleri doyuruyor, nice mazluma yaşama sevinci, nice çocuğumuza ve gencimize gelecek umudu oluyor. İnsanımız zekatla, sadakayla, hayırla gelen iyiliğe inanıyor. Merhamet ve iyilik duygusu kalplerimizden hiç eksik olmuyor. Gelin rızkımızı çoğaltmak için, ekmeğimizi, mutluluğumuzu arttırmak için sevincimizi paylaşalım. Gelin hep birlikte paylaşmanın mutluluğunu yaşayalım.
E ne oldu? Hani akşam ezanı okunur okunmaz namazın kılınması gerekiyordu. Uzatmamak, geciktirmemek gerekiyordu. Hem de Ramazan'dayız yani. Ha, şimdi bakın, yapılması gereken, doğru olan, tavsiye edilen şudur. Ee, akşam ezanı okunur okunmaz yanınızda varsa bir hurma ile veya bir su ile orucunuzu açarsınız. Ki bunu devam ettiren, bunu bu sünneti uygulayan camilerimiz, imam hocalarımız, cemaatlerimiz var, Müslüman din kardeşlerimiz. Allah hepsinden razı olsun, Allah sayılarını arttırsın. Camide bile yapılabilir bu. Bir yudum suyla, bir hurma ile ezan okunur okunmaz orucunuzu açarsınız. Ağzınızdakini güzelce yiyene kadar, lokmanızı yiyene kadar, ağzınızı temizleyene kadar e, okuyan müezzin de, değil mi? O da okurken açamadı orucunu. O da orucunu açana kadar beklersiniz. Yani şöyle bir dakika, iki dakika en fazla beklenir, bir problem yok. Oruç bozuldu mu artık? Bozuldu. Yani e, orucu açmakta acele edilmesi talimatı yerine getirildi mi? Getirildi. Ezan okundu. Suyu içtim, orucumu açtım. Ezan okundu, hurmayı yedim veya ne varsa. Zeytini yedim, orucumu açtım. Yani orucu bozdum. İftarda acele ettim mi? Ettim. Ha. Şimdi ve iftarı namazdan önce yaptım mı? İftarı, yani orucu açmayı, orucu bozmayı namazdan önce yaptım mı? Evet, yaptım. Şimdi namazımı kılabilirim artık. Hem de cemaatle. Cemaatle namazımızı kıldıktan sonra akşam yemeğimizi yemek için evimize veya nereye istiyorsak oraya geçebiliriz. Bu hususta dediğim gibi Türkiye'mizde belki Balkanlarda da devam edenler vardır, bilmiyorum. Ama Türkiye'mizde gördüğümüz camiler, ortamlar var. Bu güzel uygulamayı, bu güzel sünneti hala devam ettiriyorlar. Şeyde zaten Harem-i Şerif'te, Ramazan-ı Şerif'e denk gelirseniz göreceksiniz. Ramazan sofraları açılır. Her milletten, her devletten insanlar, Türkiye'den giden Müslümanların da buradan parasını göndererek açtırdıkları Ramazan sofraları vardır orada. Ramazan sofrası dediğimiz böyle saf arasınca açılmış bir naylon sofra bezi düşünün. Dar ve uzun. Onun üzerine, mescidin içerisindekini söylüyorum. Dışarıda daha farklı menüde oluyormuş. Hurma ve hurmadan mamul bir takım tatlılar. Helva gibi mesela. Yoğurt, işte o yoğurdun üzerinde bir değişik bir baharat. Ondan sonra ve zemzem. En önemlisi en başta zemzem. Zemzemler doldurulur. Hurmalar da sofranın içer, üzerinde dağıtılır, yayılır. Ondan sonra yoğurttur. Küçük böyle yem, ne diyeyim, ekmeğe benzer şeyler, minik ama çok ağır değil, çok uzun süreli de değil. Yani orucu açmak amaçlıdır o.
Bu şekilde hazırlanır iftardan on dakika on beş dakika önce veya yirmi dakika önce, her neyse. Herkes, bütün Müslümanlar o sofraların etrafında saf düzeni şeklindedir zaten o naylonların serilişi. E, Toplanırlar. Ezan Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince herkes Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu diye e, duasını yapar ve orucunu açar. Zemzeminden içer, hurmasından yer, yoğurdunu yer. Bunun hepsi beş ila on dakika süre, yani on dakika sürer sürmez. beş ila on dakika arası tahminen söylüyorum. Kâmet getirilmeye başlandığında o görevliler, o sofraları açan e, hayır sahipleri kâmet bitene kadar bir bakmışsınız o sofra, yani o naylon ve üzerindekiler toplanıvermiş. Zaten saf düzenindeydiniz. Hemen İmam Allahu Ekber der, cemaatle Allahu Ekber der. Akşam namazı da cemaatle eda edilir. Ha ya bu bana kafi, ben teraviye kadar buradayım, çıkmayacağım diyen kalıyor. Ee, akşam namazını kılıp da ya bir akşam bir gidelim bir çorbamızı içelim, yemeğimizi yiyelim diyenler de gidip otelinde veya nerede yiyecekse oraya gidip akşam yemeğini yiyebiliyor. Yani e, uygulanmayınca unutuldu bu e, ve bir takım yanlış anlaşılmalar meydana geldi zaman içerisinde. Akşam namazı maalesef hepimiz de böyle. Yani ben böyle yapmıyorum, siz yapıyorsunuz diye söylemiyorum. Maalesef bu yanlışı hepimiz yapıyoruz. Namazı çok geç vakte bırakıyoruz, akşam namazlarını. Halbuki camilerimizde bu uygulamalar yani devam etse en azından camiye yakın olan kardeşlerimiz bunu yapabilir. Ha evde şimdi elbette ki evde hanım sofrayı kurmuş, yenge hanım. Şurada çorbaları doldurmuş. E sen şimdi ben suyla orucumu açacağım, sonra namazı kılacağım, sonra gelip yiyeceğim dersen ha bu uygun değil tabii ki. Yani evdeyseniz ve sofrada hazırsa e, önce yemeğinizi yersiniz. Ama mesele ne? Ya çaydı, meyveydi, yemişti, hepsini bitirip de ondan sonra namaz yapmayalım da yemeğimizi yedikten sonra namazı kıldıktan sonra içiverelim çayımızı veya meyvemizi. Tamam. Bununla da bitirelim dersimizi. İftarda şu duayı okumak da sünnettir. Bakalım.
Ramazan umresini kutsal topraklarda geçirmek isteyen yüz binlerce Müslüman orucunu Kabe'de açabilmenin büyük mutluluğunu yaşıyor. Birazdan ezan okunacak ve bütün Müslümanlar Kabe'de iftarlarını yapacaklar.
Oruç ve Kur'an ayı Ramazan kutsal topraklarda ve de Kabe'de bambaşka. Bizler de birazdan okunacak ezan için iftar sofralarına eşlik ettik. İftar sofrasının vazgeçilmezleri ise hurma ve tabii ki zemzem. Evet, ezan okundu. Kabe'de şimdi iftar zamanı. Bizler de diğer Müslüman kardeşlerimizle birlikte orucumuzu zemzemle açıyoruz.
Bambaşka. Bizler de Hindistanlı kardeşlerimizin davetlerine eşlik ettik ve onlarla birlikte orucumuzu birazdan açacağız. Ezanın okunmasına çok az kaldı. Medine'de asr-ı saadetten bu yana iftar sofraları kurma yarışı devam ediyor. Sofra sahipleri ise bu bizim soframız değil, peygamberin sofrasıdır diyorlar. Sevgili seyirciler, Medine'de akşam ezanı okundu. Şimdi Mescid-i Nebevi'de iftar zamanı. Ezan sofralara göre menüler değişiklik gösterse de menünün vazgeçilmezleri zemzem ve hurma.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmel gadi min şehri ramadane neveytu feğfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu. Burada Latin alfabesiyle yazılışı da var. Manası, Türkçe tercümesi: Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım ve sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açtım.
Ve Ramazan ayının yarınki orucuna da niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Amin. Allah kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.